Şunu hayal edin. Arabanıza biniyorsunuz, ancak sıkışık bir koltuğa çökmek yerine kolayca kayıyorsunuz. Önünüzdeki yolu net ve yüksek bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve iç mekanın her ayrıntısı, rahatlık ve konfor için tasarlanmış. Kulağa mükemmel geliyor, değil mi? İşte bu yüzden crossoverlar yaşlılar için en iyi seçimdir. İnip binmeyi kolaylaştıran yüksek oturma pozisyonu, mükemmel görüş ve gelişmiş güvenlik özellikleriyle S U V'ler, sedanların ve küçük araçların asla eşleşemeyeceği bir rahatlık seviyesi sunar. Bu incelemede konfor, uygun fiyat ve güvenliğin mükemmel dengesini bulmanıza yardımcı olmak için yaşlılar için en iyi S U V'lere bakacağız. O halde emniyet kemerinizi bağlayın. Çünkü sessiz, güvenli ve keyifli bir sürüş arıyorsanız, sıradakini kaçırmak istemeyeceksiniz. Yaşlıların tereddüt etmeden satın alabileceği S U V listemizde altıncı sırada güvenli ve geniş bir station wagon olan Toyota R A V dört yer alıyor. Güvenlik, konfor ve pratikliği bir araya getiren S U V'ler söz konusu olduğunda, Toyota R A V dört yaşlı sürücüler için en iyi seçeneklerden biri. Erişilebilirlik düşünülerek tasarlanmış olup, herhangi bir garip eğilme veya tırmanma olmadan inanılmaz derecede kolay bir şekilde girip çıkmayı sağlıyor. Geniş kapılar sonuna kadar açılıyor ve koltuk yüksekliği, direksiyona geçmek veya yolcu koltuğuna geçmek için mükemmel. Görüş, büyük pencereler ve iyi yerleştirilmiş aynaların kör noktaları azaltmaya ve her sürüşü daha güvenli ve daha kontrollü hale getirmeye yardımcı olmasıyla bir diğer büyük artı. İçeride R A V dört geniş ve iyi tasarlanmış bir kabin sunuyor. Bolca bacak ve baş mesafesi var, bu yüzden ister araç kullanın, ister yolcu olun, uzun yolculuklarda bile sıkışık hissetmeyeceksiniz. Koltuklar uzun süreli konfor için tasarlanmış olup, tüm yolculuk boyunca sizi rahat tutmak için mükemmel destek sağlıyor. Toyota ayrıca teknolojinin kullanımının kolay olduğundan emin oldu. Bilgi eğlence sistemi sekiz veya on virgül beş inçlik bir ekranla sunuluyor ve ayarları düzenlemeyi, navigasyonu kullanmayı veya akıllı telefonu bağlamayı teknoloji meraklısı olmayanlar için bile kolaylaştıran basit, sezgisel bir arayüz sunuyor. R A V dörtün gerçekten parladığı alan güvenliktir. Toyota, güvenli mesafeyi otomatik olarak koruyan adaptif hız sabitleme ve şerit takip yardımcısı ile şeritten ayrılma uyarısı gibi önemli özellikler sunan Safety Sense, ikinci beşi standart olarak sunuyor ve aracı ortada tutmaya yardımcı oluyor. Yaya algılama özellikli ileri çarpışma uyarı sistemi, sürücüyü uyaran ve kazaları önlemek için gerektiğinde otomatik olarak fren uygulayan bir diğer önemli özelliktir. Otomatik uzun farlar, diğer sürücülerin gözlerini kamaştırmadan geceleri optimum görüş sağlayarak yol koşullarına uyum sağlar. Kolay erişilebilirlik, geniş ve konforlu tasarım ve gelişmiş güvenlik özellikleriyle Toyota R A V dört, rahat ve güvenli bir sürüşe değer veren yaşlılar için mükemmel bir S U V'dur. Güvenilir, pratiktir ve her yolculukta gönül rahatlığı sağlamak için tasarlanmıştır. Listemizde beşinci sırada güvenilir bir günlük arkadaş olan Honda C R V yer alıyor.
Honda C R V güvenilir, pratik ve konforlu bir S U V isteyen sürücüler arasında uzun zamandır favori olmuştur ve özellikle yaşlılar için iyi bir seçimdir. En büyük avantajlarından biri, onu daha büyük S U V'lardan çok daha manevra kabiliyetine sahip kılan kompakt boyutudur. İster şehir sokaklarında gezinmek, ister dar bir alana park etmek veya bir garaj yolundan geri çıkmak olsun, C R V'nin dengeli boyutları her şeyi kolay ve stressiz hale getirir. Yüksek oturma pozisyonu sayesinde C R V'ye binip inmek zahmetsizdir. Eğilmenizi gerektiren alçak sedanların veya kendinizi kaldırmanızı gerektiren uzun S U V'lerin aksine, C R V'nin koltukları mükemmel yükseklikte konumlandırılmıştır ve bu da pürüzsüz, zahmetsiz giriş ve çıkış sağlar. İçeride, tasarım sizin lehinize çalışmaya devam eder. Büyük pencereler ve iyi yerleştirilmiş aynalar, mükemmel görüş sağlar, kör noktaları azaltır ve her sürüşü daha kontrollü ve güvenli hale getirir. Bu özellikle yaşlı sürücüler için önemlidir, çünkü net görüş hatları tepki süresini ve yol farkındalığını önemli ölçüde iyileştirebilir. Konfor, C R V'nin öne çıktığı bir diğer alandır. Honda, bu S U V U yol kusurlarını etkili bir şekilde emen pürüzsüz ve iyi sönümlenmiş bir sürüşle tasarladı. İster şehirde geziniyor olun, ister uzun bir yolculuğa çıkıyor olun, C R V'nin süspansiyonu, rahat ve dengeli bir deneyim sağlamak üzere ayarlanmıştır. Ayrıca bol miktarda bacak mesafesi ve baş mesafesi vardır, bu nedenle ne sürücü ne de yolcular sıkışıklık hissetmez. Elbette, güvenlik yaşlı sürücüler için en önemli endişedir ve Honda, C R V'yi en iyi sürücü yardım özelliklerinden bazılarıyla donatmıştır. Honda Sensing paketi standarttır ve güvenli mesafeyi korumak için hızı otomatik olarak ayarlayan adaptif hız sabitleme ve direksiyonu nazikçe ayarlayarak aracı ortada tutan şerit takip asistanı sunar. Çarpışma önleme sistemi, önünüzdeki engelleri algılayabilir ve bir kazayı önlemek için gerekirse fren uygulayabilir. Bu gelişmiş güvenlik özellikleri yalnızca gönül rahatlığı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sürüşü daha kolay ve daha az stresli hale getirir. Dördüncü sırada, yumuşak bir sürüş için lüks bir S U V olan Lexus N X yer alıyor. Lüks, konfor ve güvenilirliğin bir kombinasyonunu isteyen yaşlılar için Lexus N X olağanüstü bir seçimdir. Toyota'nın lüks markasının bir parçası olan N X, yalnızca birinci sınıf görünüm ve üst düzey özelliklerle ilgili değildir. Aynı zamanda daha az bakım sorunu ve gönül rahatlığı anlamına gelen olağanüstü güvenilirlik de sunar. Bakımı pahalı olabilen bazı pahalı arabaların aksine, Lexus N X uzun ömürlü olacak şekilde üretilmiştir ve bu da onu güvenilirliğe ve kullanım kolaylığına değer verenler için akıllı bir yatırım haline getirir. N X'in temel özelliklerinden biri, sürüşü daha kolay ve güvenli hale getiren gelişmiş güvenlik teknolojileridir. S U V, öndeki araçla güvenli bir mesafeyi korumak için hızı otomatik olarak ayarlayan adaptif hız sabitleme ve kazaları önlemeye yardımcı olan yaya algılama özelliğine sahip çarpışma uyarı sistemiyle standart olarak gelir.
Kör nokta izleme, şerit değiştirmeyi daha güvenli hale getiren ve çevresel görüşünüzde bir aracı kaçırma riskini azaltan bir diğer önemli özelliktir. Daha fazla rahatlık isteyenler için, N X'in daha yüksek donanım seviyeleri park asistanı, otomatik frenleme ve üç yüz altmış derece kamera sistemi sunar. Bu özellikler özellikle yaşlılar için faydalıdır çünkü dar park alanlarında yardımcı olur, küçük çarpışma riskini azaltır ve sıkışık alanlarda manevra yapmayı kolaylaştırır. Bu gelişmiş sürücü destek sistemleriyle N X'i sürmek daha kolay ve daha güvenlidir. Lexus N X'in bir diğer önemli avantajı da olağanüstü derecede pürüzsüz ve rafine sürüşüdür. Süspansiyon konfor için ayarlanmıştır, yol kusurlarını kolayca emer ve tepkisel direksiyon aracı dengeli ve kontrol altında tutar. Sert veya titrek hissedebilen bazı S U V'lerin aksine, N X uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltan pürüzsüz ve dengeli bir sürüş deneyimi sunar. Yakıt tasarruflu yaşlılar için N X ayrıca N X üç yüz elli H ve N X dört yüz elli H Plus Plug-in hibrit dahil olmak üzere hibrit seçenekler sunar. Bu modeller mükemmel yakıt ekonomisi, yaklaşık otuz beş virgül beş M P G sağlar ve hatta performanstan ödün vermeden yakıt maliyetlerini düşürmeye yardımcı olan elektrikli sürüşe bile izin verir. Üçüncü sırada geniş, konforlu ve yaşlı dostu bir S U V olan Mazda C X doksan yer alıyor. Sofistikelik, konfor ve pratikliğin bir kombinasyonunu isteyen yaşlılar için Mazda C X doksan harika bir seçim. Hantal ve kullanımı zor hissettiren birçok büyük S U V'nin aksine, C X doksan ergonomi ve kullanım kolaylığı düşünülerek tasarlanmıştır. üç sıra koltukla yolcular veya ekstra kargo için bolca alan sunar ve bu da onu günlük sürüş, yol gezileri veya aile gezileri için çok yönlü bir seçenek haline getirir. C X doksanda konfor, mükemmel bel desteği sağlayan iyi tasarlanmış koltuklarla başlayarak en önemli önceliktir. Uzun yolculuklar, özellikle sırt rahatsızlığı olanlar için yorucu olabilir, ancak Mazda iyi tasarlanmış koltuklarla daha rahat ve ağrısız bir sürüş sağlar. Daha fazla konfor için C X doksan, hem soğuk kışlar hem de sıcak yazlar için harika bir seçim haline getiren ısıtmalı ve havalandırmalı koltuklarla birlikte gelir. Mevsim ne olursa olsun, iç mekan keyifli ve rahat kalır. Güvenlik, C X doksanın öne çıktığı bir diğer alandır ve sürüşü daha kolay ve daha güvenli hale getiren gelişmiş sürücü yardım özellikleri sunar. Kör nokta izleme, kazara şerit değiştirmeyi önlemeye yardımcı olurken, şerit tutma yardımcısı şeritten sapmaya başlarsa aracı nazikçe şeridine geri yönlendirir. Yaşlılar için öne çıkan bir özellik, yorgunluk belirtilerini izleyen ve gerektiğinde mola vermenizi hatırlatan sürücü dikkat uyarı sistemidir. Bu ekstra koruma katmanı daha güvenli uzun mesafe sürüşü sağlar ve uykulu sürüş riskini azaltır. Mazda pürüzsüz ve rafine sürüş kalitesiyle bilinir ve C X doksanda bir istisna değildir. İyi ayarlanmış süspansiyon, yol kusurlarını kolayca emer, titreşimleri azaltır ve her sürüşü daha konforlu hale getirir.
İster şehir sokaklarında ister otoyollarda olsun, C X doksan dengeli ve stabil kalır ve sürüşü tatsız hale getirebilecek sert sarsıntıları ortadan kaldırır. Yakıt verimliliğine önem verenler için C X doksan, kısa mesafeli elektrikli sürüşe yaklaşık kırk iki kilometre olanak tanıyan ve yakıt maliyetlerini düşürmeye yardımcı olan, yüz kilometrede yaklaşık altı virgül yedi litre bir plug-in hibrit seçeneği de sunuyor. Bu özellik, tam boy bir S U V'nin gücünü ve pratikliğini korurken yakıttan tasarruf etmek isteyen yaşlılar için idealdir. İkinci sırada, yaşlılar için konforlu ve güvenli bir S U V olan Kia Sportage yer alıyor. Modern, konforlu ve kullanımı kolay bir S U V arayanlar için Kia Sportage harika bir seçenek. Geniş bir tasarım, düşünceli ergonomi ve gelişmiş güvenlik özelliklerini bir araya getirerek her yolculuğu daha keyifli ve rahatlatıcı hale getiriyor. Sportage, içeride bol miktarda bacak ve baş mesafesine sahip geniş bir kabin sunuyor ve hem sürücünün hem de yolcuların uzun yolculuklarda bile rahatça oturabilmesini sağlıyor. Bel desteğine sahip ayarlanabilir sürücü koltuğu, özellikle direksiyon başında rahat kalmak isteyen yaşlılar için önemli olan sırt gerginliğini ve yorgunluğu azaltmaya yardımcı oluyor. Sportage'e binmek ve inmek, geniş kapı açıklıkları ve yüksek oturma pozisyonu sayesinde zahmetsizdir. Eğilmenizi gerektiren alçak sedanların veya tırmanmanızı gerektiren uzun S U V'ların aksine, Sportage'e giriş ve çıkışı pürüzsüz ve kolay hale getirir. Bu da sınırlı hareket kabiliyetine sahip olanlar için büyük bir artıdır. Güvenlik cephesinde Kia Sportage'ı yolda güven katan bir dizi gelişmiş özellik ile donatmıştır. İleri çarpışma önleme, şeritte kalma yardımcısı ve geri görüş kamerası standarttır. Kazaları önlemeye ve günlük sürüşü kolaylaştırmaya yardımcı olur. Daha fazla güvenlik isteyenler için, daha yüksek donanım seviyeleri üç yüz altmış derece kameralar, kör nokta izleme ve trafikte güvenli bir mesafeyi korumak için, hızı otomatik olarak ayarlayan adaptif hız sabitleyici sunar. Listemizin başında yaşlılar için güvenli ve güvenilir bir S U V olan Subaru Forester yer alıyor. Güvenlik, güvenilirlik ve her türlü hava koşuluna uyum sağlama yeteneğine değer verenler için Subaru Forester en iyi adaylardan biri. Pratik tasarımı ve gelişmiş güvenlik özellikleriyle bilinen Forester, her yolculuğu ister kısa mesafeli işler ister uzun yolculuklar olsun, daha keyifli ve rahatlatıcı hale getiren pürüzsüz, istikrarlı ve güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Forester'ın en büyük güçlü yanlarından biri geniş ve iyi tasarlanmış iç mekanıdır. Yüksek oturma pozisyonu ve geniş kapı açıklıkları, aşırı eğilmeden veya kaldırmadan içeri girip çıkmayı kolaylaştırır. İçeride bol miktarda bacak ve baş mesafesi vardır ve bu da sürücü ve yolcular için uzun yolculuklarda bile konfor sağlar. Bel desteğine sahip elektrikli ayarlanabilir sürücü koltuğu konforu daha da artırarak sırt ağrısını ve yorgunluğu azaltmaya yardımcı olur. Forester ayrıca büyük pencereler ve iyi tasarlanmış ön cam sayesinde mükemmel görüş konusunda da öne çıkar.
Sürücüler, özellikle direksiyon başında daha fazla özgüven hissetmek isteyen yaşlı insanlar için yararlı olan, yolun net ve engelsiz bir görüşüne sahiptir. Bu S U V ayrıca yağmurda, karda veya engebeli arazide mükemmel çekiş ve denge sağlayan standart dört tekerlekten çekişle birlikte gelir ve bu da onu çeşitli hava koşullarında araç kullanan yaşlılar için ideal hale getirir. Güvenlik açısından Subaru'nun EyeSight sürücü yardım teknolojisi sınıfının en iyileri arasındadır. Standart özellikler arasında adaptif hız sabitleyici, şeritten ayrılma azaltma ve kaza riskini azaltmaya yardımcı olan ve sürüşü kolaylaştıran çarpışma öncesi acil frenleme bulunur. Şimdi sizden haber bekliyoruz. Yaşlılar için en iyi S U V hangisi sizce? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin ve bu incelemenin faydalı olup olmadığını merak ediyorsanız, beğenmeyi, paylaşmayı ve daha fazla araba içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güvenli sürüşler ve bir sonraki incelemede görüşmek üzere.